Arkadaşlar merhaba. Ee, ben bu videomu e, kendim editlediğim için bazı yerlerde atlama yapmışım sanırım. Bir iki mesaj aldım. Bunları düzeltmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar birinci videonun devamı olarak düşünelim bunu. Ee, en son videoyu da üçüncü video olarak düşünelim. Burada şimdi ben ilk başlangıçta bakın bu üç sıradan oluşan örnek bizim e, kazağımızın bir örneği demek. Kolumuzun bir örneği demek. Şimdi tekrar bu üç sıranın başlangıcıyla arttırmayı nasıl yapacağız bunu detaylı olarak göstermek istiyorum. Çünkü birinci videonun sonunda bunu detaylı anlatmayı atlamışım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Her sıra gövdede, bakın gövdede arttırmamızı yapıyorduk. Bir alt sırada bakın sonuncuda gövdede üç tane e, do, e, trabzan yapmışız. Şimdi bir üst sıramızda iki tane yapıyorduk. Bir zincir çektim. Bakın arttırma yerimize geldik. Yani şimdi şurada yaptığımız aslında birebir aynı işlemi yapacağız. Sanırım ben bunun anlaşılabileceğini düşündüm. Orada kesmişim. Ama tam e, üstteki arttırmayı anlayamadık diye bir iki mesaj aldım. Burayı anlattığım için tekrar anlatmamışım sanırım arkadaşlar. Bakın şimdi şurada yaptığımız arttırma, bakın şimdi nasıl burada hem burada artma oluştu hem de bu kenarda artma oluştu. Şimdi tekrar arttırma yapabilmemiz için arkadaşlar şuradaki olayın aynısını tekrar yapmamız gerekiyor. Yani bakın bir zincir çekmiştim. Trabzanımı yapıyorum. Kola geçtim. Bir zincir çektim. Tekrar trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar trabzan yapıyorum. üç oldu ve tekrar bir zincir çekiyorum. Bakın şuradaki kabartma trabzan, kabartmalı trabzanımızı yapıyorum. Yani arkadaşlar dikkat ettiğinizde aslında şurada başlangıçta yaptığımız arttırmanın aynısını şimdi burada oluşturuyoruz. Bu başlangıçta bir arttırmamızı yapmış olduk. Şimdi ne yapıyorduk? Burada üçlü ördüğümüz trabzanlarımızın ortasında birleştiriyorduk. Tekrar hiç e, zincir çekmeden yine üzerine ip alıyorum. Şimdi şuradaki işlemi yapıyorum. Kabartmalı trabzanımı ördüm.
Bir zincir çektim. Ne yapıyorduk? Yanındaki boşluğa bir tane trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir çekiyorum ve dördüncüde kabartmalı trabzanımı yapıyorum. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Alt sıradaki bu işlemimizi yapmış olduk. Yine üçlü trabzanlarımızın arasına sık iğnemi yapıyorum. Tekrar hiç zincir çekmeden kabartmalı trabzanıma geçiyorum. Bir, bir zincir çektim. Yanındaki boşluğa bir tane, yine bir zincir, yanındaki boşluğa bir tane ve yine bir zincir çekiyorum. Kabartmalı trabzanımı yapıyorum. Yani döngü hep aynı arkadaşlar aslında. Yani şuradaki arttırma, şuradaki görüntüden itibaren hep aynı işlemi yapacağız. Sadece bu kenarlarda arttırma yaparak devam edeceğiz ve kenardaki arttırmalarımız burada gösterdiğim gibi, bakın burada nasıl yaptıysak başlangıçta e, bu üçlü trabzanlardan oluşan şu geniş kısmı ördükten üst, sonraki üst sırada tekrar bu aralarında bir zincir çektiğimiz trabzanlardan oluşan bu görüntüyü yaparak kolumuzda arttırma yapmış oluyoruz. Şimdi ne yapıyorduk? Üçlü trabzanlarımızın arasına sık iğnemizi ve yine üzerine ip alıp trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir, boşluğa trabzan, bir zincir, yine aynı boşluğa bir trabzan ve bir zincir daha çekip tekrar trabzan örüyorum. Yani bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna zaten geliyorum. Bakın iyice göstereyim ki e, tekrar bir sıkıntı olmasın. Bir zincir, yine kabartmalı trabzanımı yaptım. Burada ipim bir karışmış, düzelteyim. Evet, bakın arkadaşlar, şimdi yine bakın burada da oluşturduk dört çubuğumuzu ve yine bakın kolun son sırasındayım. Ne yapıyorduk? Burada da burada yaptığımız işlemin tam tersini yapıyoruz. Burada ilk önce üç bacağı yapıp aralarında zincir çekerek sonra kabartmalı trabzanımızı yapmıştık. Bu kenarımızda ilk önce kabartmalı trabzanımızı örüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın aynı, e, bakın şöyle yanındaki boşluğa bir, bir zincir çektim, iki ve bir zincir çektim.
üç. Yani toplam dört tane trabzanımızı oluşturduk. Şimdi bir zincir çekip ne yapıyorum? Gövdeye geliyoruz. Gövdede tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bakın bir alt sırada üç tane trabzan var. Bir alt sırada iki. Burada da iki tane ördük ilk başlangıçta ve devamında hepsini tek trabzan olarak devam ediyoruz ve bir üst sıraya geçiyoruz kolda. Şimdi arkadaşlar düşün, şimdi ördük, bir üst sıraya geldiğimizi düşünelim. Bakın arttırmamızı yapmıştık. Döndük, diğer kolumuzu da böyle yaptık ve bir üst sıraya geçtik. Gövdemizde yine kenarda bakın bu sefer altta iki tane trabzanımız olduğu için en sonuncusunda şimdi kenardakine toplam üç tane trabzan örüyorum. Bakın üç tane ördüm. Şimdi bir altta artırma sıramızı yapmıştık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın bu, bu sıramızı örmüştük az önce. Şimdi bu ortada iki tane ikili olan e, trabzanlı sıramıza geçmiş olduk. Yani hep aynı döngüyü yapıyoruz arkadaşlar. Bu başlangıçta ne yaptıysak tekrar bu arttırmayla başlayıp tekrar bu döngüye devam ediyoruz. Şimdi kola geçtiğim için bakın bir zincir çektim. Burada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bakın bir tane trabzan yaptım. Şuradaki işlemi yapıyoruz aslında. Birebir aynısı. Ördüm. Şimdi hemen aynı trabzanın içinden kabartmalı trabzan yapıyorum. Bunu burada da yapmıştık arkadaşlar. Bakın aynısını yapıyoruz. Ben ilk videoda aslında tekrar aynı döngü olacak diye düşündüğüm için anlatmadım ama çok anlaşılmamış sanırım. Bakın burada yaptım kabartmalı trabzanımı. Şimdi bu orta noktaya bir, iki tane trabzanımı yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Kabartmalı trabzanımızı yapıyoruz. Yaptım. Şimdi tekrar hemen bir yanındaki kabartmalı trabzanımı örüyorum. Ortaya geldik. Bakın ortada iki tane trabzan, iki zincir, bir, iki. Şimdi sırada ne vardı? Kabartmalı trabzanımız vardı.
Evet. Bakın ne yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi buradaki sıramızı örüyoruz. Aslında benim sizlere söylemek istediğim, yani bu üçlü trabzanlara geldiğiniz zaman şuradaki üçlü trabzanları yaptığımız sıraya kadar göstermiştim. Buradan sonrasında aslında hep şuradan başladığımız itibarenden ki yeri yaparak döngüyü tekrar edin diye izah etmeye çalışmıştım. E, olsun, tam net anlaşılmamış ama sanırım şimdi anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde alttaki sıralarda olduğu gibi iki zincir çektim. Trabzanımı ördüm. Sırada ne vardı? Kabartmalı trabzanımız var. Onu örüyorum. Ördüm. Tekrar kabartmalı trabzanımızı örüyoruz. Tekrar orta boşluğumuza trabzanlarımızı ördük. İki zincir çektik. Evet. Ve kabartmalı trabzanımız zaten sırada belli oluyor. Ve tekrar kabartmalı trabzan örerek ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. İki zincir çektim. Yine iki tane örüyorum ve kabartmalı trabzanımı örüyorum. Evet arkadaşlar. Yani şimdi tam da şuradaki sıramızın tekrarını yapmış olduk. Videonun başında göstermiş olduğum gibi birinci videoda. Yani bundan sonraki üstteki sırada ne yapacağız arkadaşlar? Şu üçlü trabzanlı ördüğümüz yeri öreceğiz. Tekrar orayı da göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Tekrar göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi gövdede olduğumuzu düşünerek iki, üç, dört. Ben şimdi size koldaki örneğin detayını görmek için böyle örüyorum. Bakın üst sırada ne yapacaktık? Yine bunu da unutmayalım. Bakın altta üç tane son e, boşluğa üç tane trabzan yapmışız. Bu sefer iki tane yapıyoruz.
Yaptım. Bir zincir çektim. Bakın şimdi burada hep kenarda devam eden trabzanımız bu olacağı için bir tanesini ördüm. Diğer yanındaki zaten belli kabartmalı trabzan ördük. Yani şu sıramıza devam ediyoruz. Ne yapıyorduk? Burada altta ikili iki tane trabzanımız olduğuna göre bu sırada üç tane yapacağız. iki, üç. Arasında bir zincir çektim. bir, iki, üç tane yaptım. Ne yapıyorduk? Burada iki, bir zincir, evet. Şimdi tekrar iki tane kabartmalı trabzanımı yaptım ve bu noktaya geldiğimizde yine iki ve üç tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum ve üç tane trabzanımı örüyorum. Sırada gelen kabartmalı trabzanlarımızı örerek devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakın iki tane örneğimizi tamamlamış olduk. Bu şekilde zaten yan yana yukarı doğru çaprazlama çıkmaya devam edecek. Şimdi bu da bizim bir üst sırada tekrar arttırma yapmamız gerektiğini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra ne yapıyoruz? Tekrar yeni örnek ve yeni arttırma sırasına başlamış olacağız. Ne yapacağız? Burada ve burada gördüğümüz sıraları buradaki kenardan, kol başlangıcından uygulamaya başlayacağız. Bakın orayı başlangıcını tekrar gösteriyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü artık daha fazla gösterebileceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum. Daha nasıl anlatabilirim? iki, üç, dört. Bakın şimdi gövdeden geldiğimizi düşünün. Geldik. Bir zincir çektik, kola geçtik arkadaşlar. Bakın burada yukarı doğru yürüttüğümüz trabzanlarımızı göreceğiz. Buraya bir tane yapıyorum, bir zincir çekiyorum, bir tane daha yapıyorum, bir zincir çekiyorum, bir tane daha yapıyorum, bir zincir çekip kabartmalı trabzanımı yapıyorum ve hiç zincir çekmeden üçlü trabzanlarımın ortasına birleştiriyorum. Devamında yine kabartmalı trabzan, yan tarafına e, trabzanımızı yaptık. Bir zincir çektik, bir tane daha ve bir zincir çekip kabartmalı trabzanımızı yaptık.
Evet arkadaşlar, sanırım artık yeterince anlatabildiğimi düşünüyorum. Bakın başladık. Buradaki arttırmayı gösterdim. Az önce buradaki arttırmayı da gösterdim. Ve yeni arttırma da burada arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bakın şimdi arkadaşlar şurayı da göstereyim. Benim burada yaptığım gibi. Bakın kaç sefer arttırmışız. bir yapmışız, iki ve şu üçüncünün başlangıcına kadar ben sizlere gösterdim. Bakın. Bakın üçüncünün arttırmasına kadar geldik. Şimdi bakın bir, iki, üç, hep bu kenarlarda o dört bacakla oluşan arttırmalarımız var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciyi, e, yedinci e, örneğimizin başlangıcında ördükten sonra zaten kolu ayırmışız. Ve tekrar söylüyorum, benim ördüğüm örnekte arkadaşlar yirmi sıra, bakın gövdede iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi sıra, yirmi sekiz santim oldu benimki. Bu şekilde gövde arttırmasına devam ettik. Ee, şöyle bir durum var. Ee, videoda anlattım diye hatırlıyorum ama tekrar söyleyeyim. Bedeni daha fazla büyütmek istiyorsanız arkadaşlar buradaki arttırmamızı yirmi, yirmi sıra değil de yirmi iki sıra koltuk altına kadar ya da yirmi üç sıra arttırabilir ve gövdenin genişliğini çoğaltabilirsiniz. Buradaki kol uzunluğunu benim gösterdiğimden daha uzun örmek isterseniz şöyle iki üç santim daha kollarını uzun örebilirsiniz. Gövdesini istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz arkadaşlar. Ee, mümkün olduğunca anlatmaya çalıştığımı düşünüyorum. Eğer tekrar kafanıza takılan bir şey olursa bana Instagram hesabımdan e, ya da YouTube'a yorum yazarak ulaşabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Sevgiler arkadaşlar.